Evlilik sonrası elde edilen mallar eşler üzerinde ise, ki herhalde burada ortaklık kastediliyor, eşlerden birinin ölümü ile miras paylaşımı nasıl olur? Yani ortak edinilmiş mallar.
Ya ortak edinilmiş mal değil. Bir kan, yani şeyde son zamanlarda kadınları koruyacağız diye çıkardıkları kanunlar kadınları ateşin içine atmaktan başka bir sonuç ortaya çıkarmadı. Bak işte buna gerçekten inanılmaz derecede sinirleniyorum. Ya Müslüman bir insanın, yani senin dinin bu konuları çözemeyecek bir yapıda mı ki gidip de Batı'nın saçma sapan şeylerini kanun diye getirip bu memlekete dayıyorsun? Ya bu kadar insan kendi dinine güvensiz olur mu ya? Bütün aileleri ateşin içine attılar. Ben bir iş yapacağım, kendi iş yerimde hanımın onayı olmazsa yapamam. Bu ne demek? Böyle saçmalık olur mu ya? Nereden çıkardınız bunu? Bu tamamen Batılıların uydurması ya. Ya bu derece kendine güvenmeyen insanlara ben hayret ediyorum ya. Ya kardeşim bizim bizi bizim Batılılarla kıyaslanacak hiçbir tarafımız yoktur. Biz hep üstün durumdayız. Ama biz Müslümanlığı terk etmişiz. Allahü Teala ne diyor? وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَاَنْتُمُ الْاَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Üzülmeyin, gevşemeyin, inanıyorsanız en üstün olanlar sizlersiniz diyor Allahü Teala. Bu düzenlemeler gerçekten son derece sinir şey yapıyor, sinirleri kabartıyor. Hep kadınların aleyhinde sonuç doğurmuştur. Bir an önce bundan vazgeçilmesi lazım. Allah nasip ederse bununla ilgili de bir cumartesi dersleri serisi yapacağız. Hazırlıkları yaptık. Ama bazı eksikler var. Onlar tamamlandığı zaman yapacağız Allah nasip ederse.
Yani yine de sorunun cevabı olarak bir şeyler.
Ya olmaz. Yani ev, evlilikte kazanılmış bilmem ne, öyle, öyle bir ayrım olmaz. Kadının kazandığı kadınındır, erkeğin kazandığı erkeğindir. O kadar. Bir ortaklık kurmuşlarsa kadınla erkek, ticari ortaklık kurmuşlarsa ortaklık şartları neyse ona göre ortak olurlar, o kadar.
Hani birlikte çalışmışlardır. Kadının da maaşı var falan.
Bir, tamam ortaklık kurdularsa o zaman ortak olur. Yoksa efendim evlilikten sonra edilen mal, önce edilen böyle, böyle bir ayrım olmaz. Böyle bir ayrım olmaz.